Günaydın. Bugün iki Kasım ve Ankara'ya sonbahar çoktan geldi. Her yer yaprak olmuş bile. Ben de şimdi okula gidiyorum. Saatte ortalama dokuz falandır. Nasıl enerji kaçtım bile ama değil mi? Enerjiniz şu an tavan. Bildim. Şu güneşe bakın ya.
Yok abla bir keşke yükselse ya. Ne kadar verdin sen? Üç buçuk. Tamam açık abla.
Vallahi bilmiyorum.
Üç senedir yükselen tek yükselmeyen tek şey bu. Gel abi, boş koltuklar var. Bir oturalım size zahmet.
Biraz e, okuldan erken indim. Dolmuştan. Çünkü hem hava çok güzel, hem vaktim var, hem yürüyebilirim. Ama şöyle bir sıkıntımız var. Ayakkabı ayağımı vurdu şimdiden. Bu botu uzun zamandır ilk kez giyiyorum. Ve sol ayağım yok oldu yani. Arkasından vurdu. Işık. Böyle gözüküyor aslında. Işık şey yapıyor. O işte vurduğu için şu an biraz toparlayarak yürüyorum. İnşallah günün ilerleyen saatlerinde bir sorun olmaz. Yani kanasın falan istemiyorum ya. Benim ayakkabılarım niye hep böyle yapıyor? Ben çok sinirlendim şu anda. Ben galiba pandemide cidden yürümeyi unuttum. <laughs> Bir dönem terlik bile vuruyordu ayağım yani. Şimdi bu bot iki üç sene, iki sene sonra ilk kez giydiğim için vuruyor olması normal bir tık yani. Ama bugün bence gayet çok güzel yani. Gayet çok güzel. <laughs> Böyle insanlar sevmiyorlar kapalı havayı. Ruhunu kapatıyormuş falan da bana tam tersi etki yapıyor. Daha ee, daha böyle şey oluyorum, uyanık oluyorum yani. Çünkü okul zamanları böyle olduğu için, okulda da uyanık olduğum için okul gibi oluyor yani. Okuldan bayağı önce inmişim ya. Şu parka bakar mısın? Ben şu binanın arkasına gidiyorum. Yani şuraya kadar yürümek zaten sonrası da bayağı var. Peki zamanım da var yani. Zamanım olmasa <laughs> dolmuşa geri binerdim belki.
Belki ama yok ya, bilmezdim, koşardım. Üç buçuk lira mı vereceğim şuradan şuraya? Bu, bu yola üç buçuk lira verdiğim için bile mutsuzum yani. Bir de bir şey gördüm. Yok altı lira şey, şu an mesela günlük yedi lira veriyorum yola. O zaman dokuz lira mı ne olacakmış? Hani bir lira arttırıyorlar. Dedim yok artık ya hani. Vallahi o bir lira yüzünden eve yürüyerek dönerim ya. Sinirlendiriyorlar beni. Ama bulutlar çok güzel. <laughs> Ben hiç çıkmıyorum. Şöyle dönsem. Aslında böyle. Geri geri. Adnan, tüm suç sen de biliyorsun değil mi? Her şeyin başı senin. Her şeyin başı senin altından çıktı biliyorsun değil mi? Haberin olsun yani, ben aslında sana da çok sinirliyim. Sadece Behlül'e değil, sana da çok sinirliyim. Tipe bak. Şapkayı taktım, üşüyeceğim. Niye bu sefer de çok sıcak oldu. Güneşi arkama alıp çekmem de ayrı bir lüks değil mi? Şöyle yan profil izleyin. Aha coş. Hadi bu vlog daha. Sisi. <laughs> Ben önümü göremez oldum ya. Acaba öğrenci kartım nerede duruyor? Nerede olduğunu bilmiyorum. Ya çantaya atılı ya da cüzdanda. Bakacağız. Bakacağız, bakacağız, görürüz.
Günaydın. Ee, okula geldim şimdi. Bugün çarşamba olması lazım. Bugün yağmur yağmıyor şu an aslında ama her yer ıslak yani. Ah, dolmuştan bir tık zor indim ya. Çok en arkada oturuyordum, bir de dolmuş çok kalabalıktı. Böyle biraz panik atak oluyorum öyleyken. Yanımdaki adam da uyuyordu. Onu... Tada! Ay, bugün iki tane, üç tane siyah kedi gördüm, tamam mı? Sonra bir tanesini bir abi besliyordu, böyle salam almış aç bitir. <laughs> Sonra bir tane sarışın kedi de ıslanmış hep böyle, göbeği falan hep ıslaktı. Çok da böyle mutsuz bakıyordu bana. Ondan sonra dedim hani yanında hiçbir şey yok yiyecek, bari su içiririm diye düşünmüştüm. Ondan sonra yanıma geliyormuş gibi yapıp koşarak kaçtı. Evet. Şimdi az daha aşağı çeksem duvar gözükecek. Yani bence böyle güzel. Şu an ne koşullarda bu açıyı bulduğumu görseniz bence çok güzel bulursunuz bu açıyı. Ben, ben şu an çok güzel buluyorum bu açıyı. Şimdi bugün ne yapacağız? Bugün dediğim şu an ne yapıyoruz? Ben böyle konuşayım değil mi? Bence böyle konuşayım. Görüyorsunuz ki masam çok temiz. Ee, dağıldı bayağı. Her yer her yerde olmuş. Kulaklığı temizleyeceğim. O yüzden kulaklığı tam kaldırmıyorum. Bu kulak nerede dursun? Tabii ki de burada dursun. Çok uzağa gitmesin. Şöyle telefon tutacağımız var. O da burada dursun. Çok uzağa gitmesin. Ondan sonra çöp. Çöp çöpe gitsin.
Gönderdik. Suyumuz burada dursun. Şimdi bu önemli. Bu önemli. Burada kalsın. Şarj aleti de burada kalsın, bu da önemli. Hadi tablet de kalsın. Gidecek yeri yok, yazık. Defter. Defteri defterlerin içine. Çok basit benim masamı toplamak. Aslında her şeyin yeri var. Ama ben oraya koymamışım işte. Okul belgeleri. Okul belgesi çok değerlidir. Bunları da <laughs> şöyle kitaplığıma atayım. Cetvel metvel. Tamam. Evet. Sonra burada bant var. Ama bu bantlar beni hiç rahatsız etmiyor. Bunlar burada dursun. Burada bir düğme var. Bu da beni hiç rahatsız etmiyor. Bu da burada dursun. Aslında masamın dağınık oluşu zaten rahatsız etmiyor. Ama yine de toplayayım dedim. Yapmışım. Şimdi asıl <laughs> amacımıza başlayabilirizdir. Aslında benim bu, e, bu şeyi doldurmam gerekiyor yarın için. Bunu yapacağız. Ama bundan önce yapmamız gereken bir şey var. Oje sürmek. Ee, oje kutumu getireceğim aslında da oje kutumu siz çok göremeyeceğiniz içini. Ben oradan kendime bir oje seçeceğim. Ojenin rengi ne kadar önemli hiç bilmiyorum ama e, kendi hislerime göre seçiyorum genelde. Hani kafam nasıl hissediyorsa his olarak. Böyle olsun, şöyle olsun falan. Ee, şu an sonbahar olduğu için muhtemelen o tarz bir şey mi seçsem ki? <laughs> Muhtemelen o tarz bir şey seçebilirim gibi. Artık biraz kapanmıyor. Aslında toplasam içini kapanacak. Ama içi toplu değil. Aa, bizim ilk oje silmemiz lazım. Şimdi ben ım, simli oje sürdüm, tamam mı? Ojeyi de hemen size gösteriyorum. Böyle bir şey. Golden Rose'un ojesi. Numarası da yüz birmiş. Bu öyle bu, e, bu tarz simli ojeler bilen biliyordur. Çıkmıyor. Çıkmıyor, çıkmıyor. Ben de e, bunu önlemek için normalde böyle simli ojeleri şöyle tırnağımın ucundan şöyle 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 soyuyorum. Öyle soymak yerine bir taktik denedim. Bu simli ojenin altına bunu sürdüm. <laughs> Beaulis'in e, yüz bir numarası aynıymış. Bu böyle beyaz bir oje ve çok şey, çok saydam yani üç dört katta falan anca beyaz rengini veriyor. Muş. Yani ilk kez sürmüştüm. Bunu sürdüm. Hani dedim belki etki eder. Bunu şimdi hep birlikte göreceğiz. Bir deniyoruzdur. Ya bir de şöyle bir şey. <laughs> Bu simli ojeler pamuğu yiyor böyle.
Bu da demek oluyor ki bu beyaz oje işe yaramadı. <laughs> Şimdi ojelerimi sildim. Bakın. Renk seçeceğiz. Renk ne seçsek hiç bilmiyorum. Şimdi ben size birkaç tane renk seçeneği sunayım. Siz bana seçin, yorumlara yazın, ben onu süreyim. Aa, bir etkilendim. Şundan çok etkilenmedim. Bu renk birazcık e, zor. Bunu hani mesela sadece bu tırnağıma sürüp bir kombin yapabiliriz diye düşündüm. Bir bakın şuna. Mesela bakın. Bir bakın. Hii, bunu görüyor, görebiliyor musunuz? Ay. Bak. Lacivert ama böyle saksı mavisi diyorlar ondan galiba. Yine bir enayilik yapıp böyle simli mi <laughs> sürsem diye düşünüyorum ama simliden gönlüm geçti azıcık da olsa. Ben bunu seçtim galiba. <coughs> Çatır çutur ses yapıyorum ama. Böyle kararsız kaldığım ojelerde şu yüzük parmaklarımı daha az istediğim renk yapıyorum. Aa. O zaman bu ikisi mi olsun? Hadi bu ikisi olsun. Şimdi önce şu, e, şu şunla dua edelim. Güzel süreyim duası. Acaba bir taktik mi uygulasam? Böyle çengel e, kıstırmalı mı artık? O tokalarla şu etleri tutturup şöyle geriye çekiyorlar ki yanlara bulaşmasın. Risk alıyorum, yapmayacağım. Bismillah. Bu oje iki kat mı sürülüyordu? Niye böyle oldu? Şimdi biraz kuruyacak. Ojemiz tamam. Ben kombinasyonu da beğendim. Pembeyle mavi. Böyle bekleyeceğim.
그럴 수만 있다면 무릎 보고 싶었어. 그대 왜 그랬는지, 왜 날 내쫓았는지, 어떤 이름도 없이.
Bir şey diyeceğim. Ben çok yoruldum. Ama neden yoruldum? Oje sürdüm, sonra quizimi yaptım, masamı topladım. Bunlar beni çok yordular. Aslında bu deney şeyini yapmam lazım. Çünkü yarın teslim edilecek. Ama yarın okul üç buçukta başlıyor. Yani yine bugünün işini yarına bırakıyorum gibi gözüküyor. Bir de şöyle bir şey olmuş. Galiba benim gözlerim kanlanmış. Şuralarda şuralarda bir şeyler gördüm. O yüzden dedim acaba uyusam geçer mi? Bu videoda size iki günlük üniversitemi gösterdim. Aslında yarın da ders var ama videoyu burada bitirmek istiyorum. Çünkü muhtemelen normalden uzun oldu. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
어제와는 그리 다를 건 없네. 똑같은 일상 속에 딱 너만 없네. 분명 어제까지는 함께였는데 무서울 정도로 똑같은 하루 속에 딱 너만 없네. 솔직히 말해 네가 없던 일 년쯤 덤덤했지. 흔히 말하는 미련도 없던 지난 날 이젠 깜빡.